Evet. 9 Mart 2021. Veysi çekiyor.
Bana avını da söyle.
Kofana avında devam.
Enteresan ya. Zargana değil ya. Balık çözemedim. Başka bir şey bu.
Misina'da.
Ben de öyle tahmin ediyorum ama inşallah büyük
Atilla Bey kepçeci.
He, kepçeci. <laughs> Hadi kepçeci.
Sağlam. Büyük mü?
İnşallah balık.
Sağlam şeye benziyor ama ha, kamışın ucuna.
Yok ya.
Allah Allah. Ama kamışın ucu baksana kamışın ucuna.
Vallahi anlayamadım Ali hala yani balık mı çekiyorum ne çekiyorum ben de bilmiyorum.
Ama zargana da büyük.
Yok bu zargana değil ya.
Yok. Balık balık da.
Değişik bir şey geliyor.
<laughs> Değişik bir şey.
Evet.
Pantolon balığı olmasın.
Şu an bir şey görünmüyor açıkta.
Balık hala kendini göstermedi baksana.
Evet.
Evet.
Ben de ona bakıyorum da.
Vallahi Ali abi ben anlamadım balık mı değil mi bu?
Değişik bir şey bu Ali abi. Bu acayip değişik bir şey.
Ama zargana olmadığı kesin.
Peygamber balığı da olabilir.
Evet. Yok yok.
Abi iki defa kalama aldı bıraktı.
Şu an görünürde bir şey yok.
Ha göründü.
Yo yo balık balık. Tamam balık.
Göründü mü?
Açıkta göründü.
Açtam da.
Balık daha var 80-90 metresi var.
100 metre. Ha.
Heh, tamam göründü.
Atladı.
Tamam. Bu da aynı boy.
Ufak lüfer ya pezevenk.
Bu da lüfer. Evet. Almış yatmış demek ki.
Aynen öyle. Açıkta diyorum size balık ya. 200-250 metre açıkta hep balık.
Evet.
200 metre ben saldım ama.
Veysi sol tarafa geçti.
Yo yo düz getiririm önüme ya. Ali abinin olta var orada.
Tamam mı? Haberin olsun. Ben de ondan dolayı şey diyorum.
Ya Ali.
Ben getiririm onu buraya.
Bakayım.
Kümesi bir metre dediğin kadar vardır.
Evet. Su yapıp gösteriyor kendini şimdi.
Ama niye yani?
Abi.
İşte
Bak dedim ben sana ya. Büyük değil yani.
Abi az geri geldi. Bölgeyi gördüm. Kopardı.
Geliyor geliyor yan yan geliyor.
karşıda.
Yatmış ya. Almış yatmış.
Aynen.
Ya bildiğin kadar aynı ya.
Yo daha ufak. Daha ufak.
Oraya takılma Veysi.
Gördüm gördüm.
Ha.
Bekle ben sana getiririm balık. Gel buraya gel gel. Gel zaten bıraktı balık gel.
O zaten şişti.
Şişti şişti.
İsi getir bir şeyden. Çıkar şeyden biraz.
Çevir şeyi. Maşallah.
Abi.